Arkadaşlar bugün cam kırma oyunu oynuyoruz. Cam kırma oğlum yani yapamadık için. Şimdi Frontman bu burada yok ki. Abo patlamış mı? Onu sen yaptın, hile yaptın. O yüzden o yatağı kıracağım. Hakkım bitecek. Lan hayır ya. Tam ben kırarım o zaman. Bekle lan. Aklımda bir şey var. Lan. Tamam. Bir yatayım bir. Şimdi checkpoint'imi burada aldığıma göre düşersem geri gelebilirim. Şunu da atabilir miyim? Hadi attık birader. Şimdi hangisine gitsem? Sağ mı diyorsun, sola mı? Aa. Üç kat. Zaten kum gözüküyor tek. Frontman demişti bana. Şu TNT. Şuna mı atlasam, buna mı? Arkadaşlar eğer buna atlayayım diyorsanız bir, buna atlayayım diyorsanız iki yazın. Yani atlayacağım da. Bir de bu oyun son oyun. Kaybedersen eğlenirsin. Tamam be ya. Kazanırsan parayı alırsın. Parayı da görmek için sabırsızlıkla bekliyorum diyorum. Yes. Yes, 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 yes. Fraud, ben paramı istiyorum. Fraud, ben paramı istiyorum. Şunları da açayım, bir canım sıkıldı. Bekle şuraya atayım. Şunu da şuraya atayım. Tamam. Ben paramı almaya gidiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi paramı almaya gidiyorum. Frontman nasıl ineceğim lan buradan? Aşağı atla ölmezsin. Nasıl ölmeyeyim? Arkadaşlar ben paramı almaya gidiyorum. Orada görüşürüz. Aa.